Selamünaleyküm.
Assalamualaikum.
Biz bayram alışverişine çıktık ama size de bir tane bayram hediyesi vermek istiyoruz. Ben her ay zaten Trendyol'dan bir kupon alıyorum. Daha önce de bu kuponlardan size hediye etmiştim. Bu ayda 600 TL'lik bir kuponum var. Bu 600'ün üzerine bir de 400 TL ben kendim ekliyorum. 1000 TL'lik kuponu ben sizlerden birine hediye etmek istiyorum. Zaten buradayım, Endonezya'dayım. Hiçbir şekilde harcama yapamıyorum bu Trendyol kuponlarından. O yüzden sizlerden birine hediye etmem daha doğru olacak. Sürekli bizim evdekilere pijama göndermekten <laughs> çok sıkıldım. O yüzden bu 1000 TL'lik hediyeyi size vereyim ki eğer bayramlık almak istiyorsanız bu kupondan alabilirsiniz. Sadece iki şey yapmanız gerekiyor. Kanala abone olmak, aşağıda en sevdiğiniz rengi söylemek. <laughs> Onun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. En sevdiğiniz rengi yazarsanız bir de kanala abone olursanız sizi çekilişe katılmış varsayacağım. Bu şekilde inşallah gerçekten ihtiyacı olan birine çıkar. Trendyol kuponlarımı her ay size vermeye çalışacağım. Şimdi videomuza geçelim.
Evet.
Yorucu bir video olacak arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Selamünaleyküm herkese. Merhabalar. Bugün Ramazan'ın son günü. İçim biraz buruk. Son gününde dışarıda geçirmek istedik. Herkes burada son gününde dışarıda oluyor genellikle. Ama böyle kalabalık bir ailedeyseniz herkes birlikte et pişirip beraber yemekler falan yiyor. Biz bugün son günümüzü Arap restoranında geçirmek istedik. Harris Arap restoranlarını gerçekten çok seviyor. Yani böyle Türk yemeklerini, Arap yemeklerini falan gerçekten çok seviyor. Yarın da bayram malum. Yarın bayram ve bizim giyecek bir şeyimiz yok. Benim sipariş ettiğim şeyler gelmedi. <laughs> Neden gelmedi bilmiyorum. Stoklarda yok galiba. O yüzden gelmedi. Ben de sipariş ettim zannediyorum. Böyle kendime güveniyorum bazı konularda. Ben hallederim, ben yaparım diye internetten. Sonra bir bakıyorum ki no. Bakın şu elbisemin kolu da kısa ya. Görüyor musunuz? Genellikle benim için burada problem olacak şeylerden bir tanesi de hep elbiselerin kollarının kısa gelmesi. Rüfeyde'ye de sürekli kollar kısa geliyor. Boyda çok problem yaşamıyorum ama elbiselerin kolları gerçekten aşırı kısa oluyor bazen. O da herhalde bizimle alakası var. Bir de benim kollarım ve ellerim gerçekten uzun. <laughs> O yüzden ekstra ekstra böyle kısa oluyor. Her neyse. Önce büyük ihtimalle iftar yaparız çünkü geç kaldık. Her zamanki gibi iftar yaparız. Ondan sonra da bayram alışverişine çıkarız. İnşallah çok kalabalık değildir ve böyle hemen alıp çıkmak istiyorum. Sadece ben ve Harris alırız. Böyle beyaz bir şeyler olsa süper olur. Her zaman beyaz bir şey almaya gidiyorum ve asla alamıyorum. Umarım bugün böyle bir şey olmaz. Gerçekten böyle hayal ettiğim elbiseyi bulayım ve alayım ya. Gel bakalım gel.
Ronya, ne oldu?
Onlar geliyor, onu yakalama oynuyor.
Ne? Ne geliyor?
Arkadaşlar markete geldik. İftarımızı yaptık. Şimdi market alışverişi yapacağız. Bayram ya. Market boşalmış resmen. Hani marketi boşaltmışlar.
Evet.
Değil mi? Yani siz görmeyin de
Sanki stop.
Ulat anne ulat.
şu reyon falan bitmiş. Ne istiyorsun?
Bak bu ulat.
Evet, ulata benziyor. Solucan. <laughs>
Bak bu bizi var.
Ne güzel yerine koyuyor tekrar. Evet ama sen çok sevmiyorsun onu.
Ben seviyorum ama seviyorum yıkamayı. Ama benim kendi içiyorum.
Öyle mi? Hani süt lazım.
Su.
Baba bu şeker şeker. Şeker.
Bakın.
İçinde şeker var anladın mı?
Bunları kavanozlara dolduracaklar bayramda. Alıp alıp. Böyle.
Olur.
Hangisi? Evet. Ronya'nın özel isteği çay.
Bu ne?
Cips.
Balı çay.
Ballı çay mı?
Hı.
<laughs> Ben bu benim.
Evet, bu yeşil balı çay bilmiyorum ki.
Güzel, güzel değil mi? Güzel olabilir, bir şey olmaz.
Evet, tamam. Tatlı, çok tatlı.
Ronya başka ne istiyorsun?
Ben başka elbise alacağım anne.
Aa Ronya sen bunu istiyordun.
Hı?
Sen bunu istiyordun. Coco Crunch.
Evet.
İstiyor musun hala?
Baba.
Hani büyük Coco Crunch alalım mı? Büyük mü alsam? Büyük almayayım ya. Sonra şey nemleniyor.
O da olur. O evet,
Çok farklı değil. Değil diye bir şey yok. Çok farklı değil.
çok farklı değil.
<laughs> Çok farklı değil. Hadi gel. Başka ne alalım? Ronya. Bu daha güzel ya.
Evet, o daha güzel çünkü bir kere kullanıyorsun bitti.
Hayır, bir kere kullanıyorsun bitti değil.
Ne?
Bunu kavanoza koyabiliyorum.
Bu senin direkt ya.
Baba bunu arabada içebilir miyim?
Sen de içmek ister misin anne?
Çok mu seviyorsun sen Yakult?
Ne?
Hı hı.
Hı hı. Hı hı. Anneye elbise alalım mı? Anneye elbise alalım mı?
Evet alalım.
Anne alalım.
Prenses elbisesi olur mu?
Ama anne istiyor.
Tamam. Benim prenses elbisesi almama gerek yok ki.
Nasıl? Çünkü prensesin sen.
<laughs>
Tamam gel. <laughs>
İyi anlıyorsun bazen. Yummy. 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 Yummy.
<laughs>
Işık kapat.
Oo, Ronya. Işığı kapatalım.
Gel kızım gel. Gel kızım. Hadi Esra.
Hadi gidiyoruz. Hadi. Arkadaşlar sonunda bayram alışverişine geldik. <laughs> Bakın. Bakın güzel mi? Bunu alıyorum. İnşallah bunu giyeceğim. Şimdi Ronya da seçiyor. Size Ronya'yı da göstereyim. Beğendin mi onu? Ağzını öyle yapma artık. Al sen bunu. Hani gel başka bakalım. Mavi falan. Ya da beyaz.
Tamam.
Bana uysun. Herkes bana uyacak, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hani bak bu da çok güzel.
Nerede ya?
Bak arkandaki. Hadi gel gösterelim.
Warna gini ya.
Nasıl? <laughs> Beyaz ilk gün giymek mecburi burada. Çok beğendim ya bunu. Ben bunu beğendim bayağı. Bak gel göstereyim böyle yakından. Çok güzel değil mi?
Uzaktan göster, uzaktan. Sen biraz arkaya git, dön arkaya, dön arkaya dön.
Ronya nerede orada?
Evet.
Nasıl?
Beğendim ama ben.
Sen bunu Haris çok beğendi. O yüzden Haris için alıyoruz. Bunu alacağız. Bir de buradan bir tane seçelim. Ya çok güzel değil bu ya. Şimdi bunu alana bir tane bedava. Bir tane buradan seçmem lazım.
Ama başka sanki.
Bunu da aldım.
Hı.
Ama buradan da güzel. Bak bu kısa kollu. Mesela bak kısa kol. Bu güzel.
Ama kısa kolu ha.
Ama kısa kol. Neden kısa kollu? Bak hamburger patates kızartması. Aa, istemiyorum diyor.
Hangisi istiyorsun sen?
Bak gel bir tane buldum. Gel hani bak çok güzel ya. Ay.
Nerede?
Ama büyükler için bunlar işte.
Evet, boy olmuyor. O 6 ay, 6 yıl için o.
Hiç Ronya'ya göre yok ya. Ya bunlar da kostüm gibi yani hani.
O parti için parti.
Evet.
<laughs>
Seviyorum, bunu al o zaman. Sadece eline veriyorum.
Bu mu seviyorsun?
Sadece eline veriyorum.
Bakayım. Güzel mi o?
Güzel bir tane yakışıyor.
Ama büyük sanki.
Büyük değil ki.
Giyinme odası yok maalesef.
Var ama çok sıra var. Orada var.
Hayır, yok.
Yok mu?
Yok. Arkadaşlar dünkü videom yarım kaldı. Çünkü çok yoğunuz. Aşırı derecede yoğunluk var. Böyle son anda zekatlarını gönderenler falan oldu. Onların zekatlarını verdim. Çünkü yarın bayram biliyorsunuz ki. O yüzden böyle alelacele alelacele her şeyi halletmek zorunda kaldık. Bir de bizim kayınvalideme kuye, yani kurabiye tarzı şeylerin siparişini vermemiz gerekiyordu. Ama Endonezya tarzı böyle nastar falan oluyor onların ismi. Hani böyle bir bayram videolarında hep size gösteriyorum ya, kavanozların içinde böyle dizili dizili. Heh, işte onlardan sipariş ettik. Benim vaktim yok yapmaya, benim öyle bir fırınım da yok yapmaya. Yani böyle tatlı gibi şeylerin, kurabiyeleri. <laughs> YouTuber girişi ha. <laughs> Ondan sonra <laughs> kurabiye tarzı şeyleri yapmam benim için çok zor çünkü fırınım pişirmiyor.
Nerede?
Maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Neyse buna da şükür. En azından tavuk gibi şeyleri pişirebilecek bir fırınımız var. Her neyse. Şimdi ben şey göstermek istiyorum. Dün kendime aldım, bir de Roni'ye aldığımız kıyafetleri size göstermek istiyoruz. Endonezya'da <laughs> Harris de gösterecek.
Ben de aldım.
Ben kendimi göstereyim efendim. Harris de kendisini göstersin. Çok meraklı.
Evet. Yarın nasıl?
Evet mi? Anladın mı ne demek? Ne demek?
Çok çok merak, çok nasıl?
Heyecanını göstermek istiyorsun yani.
Heyecanlıyor, evet. Biz dün çok çekemedik çünkü orada çok müzik koyuyorlar ya, o yüzden telif gelebilir.
Müzik. Kalabalık.
Kalabalık. Zaten biz kaçtık sonra.
Biz resmen kaçtık ya. Böyle ben ne gördüysem onu aldım kızlar. Gerçekten ne gördüysem dedim ki bu okey ya, ben bunu denemesem de olur. Alayım çıkayım dedim. Ben zaten çok fazla böyle AVM'leri sevmiyorum. Hiç hiç sevmiyorum. Alışveriş yapmayı da gerçekten sevmiyorum ama mecburum. Yani bayramda daha ne giyinelim yani, değil mi? Bir de bayramda yeni kıyafet almak sünnet.
Evet.
O yüzden sünnete hem uyalım dedik hem de yani Harris her bayramda bana diyor ki hadi gel bayram alışverişine çıkalım, işte üçümüz beraber böyle takım giyinelim. Ben 4 yıldır Endonezya'da yaşıyorum. Endonez eşi olan herkes bunu yapıyor. Biz YouTube'dayız, Instagram'dayız, Endonezya'da yaşıyoruz. Hala böyle bir şey yapmadık gerçekten. Yani takım giyip fotoğraf çekmek, onu hala yapamadık. Bunun nedeni ben online'a yetişemiyorum. Hep böyle bitiyor bitiyor. İkinci nedeni vakit. Üçüncü nedeni de ben böyle çok fazla alışveriş delisi de değilim. <laughs> Gerçekten alışveriş...
Evet. <laughs> Ve zaten mesela Aceh'te çok alternatifin yok.
Evet, hem alternatif yok hem de online'dan almak mecburiyetindesin.
Evet, mecbur.
Online'da ben anlamıyorum çok fazla.
Ya anlamıyorum derken şöyle, sabah 9'da kalkıyorsun ve almak zorundasın. Yoksa bitti. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bitti nedir ya?
Evet.
Neyse Haris Roni'nin yanına gitti. Trendyol'a geliyoruz. Her şey her zaman var. Tekrar stok falan geliyor. Ben o kadar güzel elbise beğendim ama maalesef bitti. Her neyse, lafı çok fazla uzatmadan ilk aldığım kıyafeti size göstereceğim. Arkadaşlar ilk elbisem bu. Gerçekten çok beğendim bunu. <laughs> Nasıl görünüyor mu bilmiyorum ama böyle Japon tarzı. Şu, yani Japon tarzına benziyor. Bir de sakuralar. Bunlar sakura mı bilmiyorum. Sakura değil galiba.
Sakura değil sanki.
Sakura değil değil mi? Ama Japon tarzı.
Evet.
Ben böyle şeyleri çok seviyorum zaten. Şuradan bağlamalı olsun falan. Yine çok seviyorum. Bunu çok beğenerek aldım. Bunu alana bir tane de bedavaydı. Tabii öyle yapıyorlar ama aslında bedava falan değil. Bunun fiyatı oldukça yüksek ona bakarsak hani, değil mi? Tek başına bunu almak çok yüksek fiyatlı oluyordu.
Evet.
Bu arada elbiseler gerçekten çok pahalıydı. Yani gerçekten çok pahalı. Yani bir Endonezya nasıl onu alsın? Türk lirasıyla söylersek eğer bir tık pahalı ama Endonezler için çok pahalı. Yani Endonezya'daki yaşayanlar ve onların kazancına göre çok pahalı.
Evet, çünkü ve neden daha pahalı? Çünkü Aceh Indonesya'nın en son ada, evet.
En ucunda.
O yüzden hepsi malzemeler Jakarta'dan ve Bandung'dan geliyor.
Ticaret.
3 saat uçak ve kilosu çok pahalı zaten.
O yüzden de yani arkadaşlar ticaret zor olduğu için burada bir ucunda olduğumuz için ekstra ekstra pahalı.
Kargo.
Ama bence yine pahalı.
Evet.
Online'da da bakıyorum çok pahalı. Arkadaşlar bu da o elbisenin yanında bedava verilen elbise. Ben bunu yarım tunik olarak giyebilirim. Çünkü bana elbise olmaz bu. Çünkü bacaklarım falan gözüküyor. O yüzden büyük ihtimalle bunun altında beyaz bir pantolon giyip o şekilde kombin yaparak takılabilirim. Ben çok beğendim bunu da ya. Çiçekli çiçekli her ikisi de.
Ve şimdi malzemeler bu biraz kumaşlar serin oluyor.
Çok güzel. Ne?
Daha önceki biz ilk defa baktık çok sıcak, <laughs> hepsi kalın.
İlk yıl. İlk yılda değil. İlk 3 yıl hep şey kumaşından yapılıyordu hepsi. Naylon.
Evet, naylon. Sanki burada kar yağıyor gibi ya.
Evet, hepsi naylon.
<laughs> Ama berbat, çok sıcak.
Berbat. Şimdi tekstil çok ilerledi.
Şimdi
Gerçekten çok ilerledi. Çok güzel. Bakın bunu da çok sevdim.
evet.
Bunu da Haris beğendi. Normalde bana bence beyaz hiç yakışmıyor. Ben kendime beyaz yakıştırmıyorum. O yüzden Haris'in kuzeninin düğünde de hatırlarsanız herkes beyaz giymişti ama bir tek ben giymemiştim. <laughs> Çünkü beyazı sevmiyorum. Ama Haris dedi ki pembe eşarp falan takarsın, pudra eşarp takarsın, güzel olur. Ben de bunu aldım kendime. Çok güzel danteli falan var. Bakın böyle. Görünüyor mu? Bilmiyorum.
Böyle dantelli, bayağı uygun fiyatlıydı bir de. O yüzden Harris direkt attı.
Evet.
Dedi ki bunu alıyorsun.
Ve zaten bu benimki sonra göstereyim ya, beyaz takım olabilir.
Takım. Hadi gel göster.
Tamam.
<laughs> Sıra sende.
Zaten böyle. Ve normalde erkekler hep böyle kullanıyorlar ya. Gamis, elbisesi kullanıyor.
Gamis. Bu da gamis.
Evet, o da gamis.
Az önce ezan okudum da ezanın bitmesini bekledik. Şimdi <laughs> takım alacağız. Ronya'nınkini de hemen göstereyim mi?
Evet.
Bak sen ama pantolonunu da göster.
Ama bu benimki pantolon beraber.
Pantolonlu. Takım.
Pantolonlu. <laughs> Takım, evet.
Takım. Böyle uzun bakın.
Evet.
Görünüyor mu?
Görünüyor. Ve bu pantolon çok rahat inşallah ya.
İmam elbisesi.
İmam değil ya, artık insanlar böyle kullanıyor zaten camiye giderken.
Evet. Endonezya full bunları giyiyor ya.
Sanki herkes imam gibi <laughs> camide ama lazım.
Böyle bir de şey mesela ben sivit giymeyi çok seviyorum. Gerçekten altıma jean, üstüne sivit ve şal. Çok seviyorum. Çok rahat çünkü. Ve sandalet. Ya da parmak arası terlik. Ben rahatıma düşkünüm. Ama Endonezya'da bu gibi kıyafetleri bulmak şu anda çok zor. İnşallah inşallah gelecek yıllarda öyle şeyler de çıkar.
Evet.
Şu anda Endonezya'da full böyle elbise tarzı var. Gamis yani elbise. Herkes elbise giyiyor. Böyle şık elbiseler giyiyor.
Evet, evet. Erkekler de böyle.
Markete giderken böyle şıklar ya. Nasıl yapabiliyorlar bilmiyorum. Erkekler de aynı şekilde. Markete giderken bile böyle şıklar gerçekten.
Erkekler.
Bunu şey haline getirmişler. Kültür haline. Böyle İslamik elbiseyi kültür haline de getirmişler.
İslamik, evet.
Öyle yani. Hani sadece camiye giderken giymiyorlar.
Yok, bazen kahveye gittiklerinde de bu kullanıyor.
Her yere. Bunu giyiyorsunuz. Evet.
Zaten biz biraz geç alışveriş yaptık. O yüzden çok model var ama bazen bu boy kalmıyor.
Evet.
Çok normalde çok güzel elbise var.
Evet. Şimdi Ronya'nınki dur. Hani kendininkini de tut. Bakın bu da Ronya'nınki. Ronya'nınki de Japon stili. Bence çok güzel olacak. Sizce? İlk defa bunu başardık galiba.
Ve zaten bu sanki takım gibi ya, benziyor bu.
Evet, dantelli.
Bu da benziyor ya.
Evet. Bak şey de Ronya'nın eşarbı.
Evet, bu zaten takım böyle.
Ama şey, açık söyleyeyim mi? Sen söyle istersen.
Ne istiyorsun?
Sen söyle.
Ne söyleyeyim?
Ronya satıcıya ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki teyze sen bunu al, bunu ver. Eşarp istemiyor.
Hala alışamamış çünkü.
Evet. Bence teyzelerine falan da bakıyor ya, çok çok seviyor mesela. İşte Göknur'u, Merve, çok özür dilerim Göknur'u, Ruken'i ve Merve'yi çok seviyor. Üçüyle böyle telefonla konuşmadığı gün yok. Mesela diyor ki Göknur yengenin işte kolyesinden istiyorum anneciğim. İşte Ruken teyzenin taktığı tokadan da istiyorum. İşte böyle onlar onun için rol model ama bilmiyorum.
Evet.
Belki de ben yanlış biliyorumdur. Burada rol model olacak kimse yok. Mesela Türk çocuklar da hani hicap kullanmadı. Çevresindeki hiç kimse hicap kullanmadığı için <laughs> Ondan olabilir yani, hani ondan olabilir.
Aynısı. Evet. Ama sonra mesela kres girerken yoksa anaokula sonra ilk okul giderken mecbur kullanmak lazım.
Hı.
Çünkü Müslüman çocuklar eşarp takmak lazım burada.
Burada mecburi.
Mecbur. <laughs> Alternatif yok.
Ben çok takmıyorum bunu da.
Evet.
Yani bunu ben çok şey yapmıyorum.
Bu da benimki.
<laughs> Seni bak <laughs> tamam neyse. Bu da Haris'in ikinci aldığı İslamik elbisesi. Zaten bakayım. Asya Tur. Ah. Bunu ben beğendim. Nasıl?
Güzel, bu uzun kolu, o yarım kolu. Bu yarım kolu ama bu uzun kolu.
Evet. Bu uzun kollu. Ben normalde uzun kollu sevmiyorum da ben hakim yaka çok severim.
Evet.
O yüzden mesela Endonezya'nın bu işte Haris'in mesela gömleklerini falan çok beğeniyorum. Endonezya tarzı gömleklerini çok beğeniyorum.
Bu farklı bizimki ne? Bu ne isim adı?
Hakim yaka.
Hakim Yaka.
Hakim.
Evet.
Yani Türkler hakim yaka diyor da ben bilmiyorum.
Evet. Şimdi zaten böyle model daha daha popüler. Mesela batik ya var. Normalde batik hepsi böyle hakim yaka.
Hı.
Hakim yaka model ama artık böyle de yapıyor. Normalde normal batik.
Ha. Ha, bu hakim yaka değil, bu hakim yaka.
Ha, bu hakim, evet, bu hakim yaka gibi.
Hı.
Batik da şimdi öyle yapıyor şimdi. Ha.
Ha, çünkü çok popüler ya, o yüzden.
Göstereyim, göstereyim batik.
Göster göster, batik de batik.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar size Haris batiklerini de göstersin. Hani batik Endonezya'nın popüler şeyleri, kumaşları zaten batik. Hatta Malezya el koymaya falan kalktı. O yüzden Endonezya ve Malezya şu anda böyle bunların tartışmasını falan yaşıyor. Hatta Malezya ile Endonezya neyin de tartışmasına girdi ya. Birçok şeyin tartışmasına giriyor ya. Mesela yelpaze Malezyalılar diyor bizim, onlar da diyor bizim. Bali ile alakalı bir şey vardı. Full Bali'nin kültürü, Malaylar diyor ki bizimki. Onun tartışmasına falan da giriyor. Aynı bizimle Yunanlar gibi, hani yoğurt bizim demiş ya, hatta burada Grek yoğurt satılıyor. Yunan yoğurdu yazmışlar böyle. Halbuki Türkiye'nindir o yoğurt.
Bak, bu benim batik mesela. Bak gösterebilirim.
<laughs> Bir sürü.
Bir sürü. <laughs> Çünkü ofis böyle ofis Perşembe günü batik kullanmak lazım.
Arkadaşlar ben
O yüzden batik zorunlu.
zorunlu. Hiç sevmiyorum.
Evet ama <laughs> Endonezya kültürü böyle.
Ben hiç sevmiyorum.
Ha, mesela daha önce böyle hepsi.
Bu nedir ya, alev alev.
Evet.
<laughs> Hiç sevmiyorum batik.
Batik.
Buna el yapımı, kumaşlar el yapımı.
Bu daha önce bu eski başkanı var ya.
Hı hı.
Şimdi vefat etti o Nelson Mandela.
Hı hı.
Nelson Mandela hep batik kullanıyor. Çünkü bir kere Jakarta'ya geldi.
Geldi.
Bizim eski Cumhurbaşkanı Sukarno onu veriyor.
Hediye veriyor.
Hediye veriyor batik. Ondan sonra her zaman batik kullanıyor. Sen bakabilirsin onu fotoğraf, her zaman batik kullanıyor.
Hep batik.
<laughs> Çok seviyor batik.
Bakın bu da batik. Bu zaten en nefret ettiğim.
Ha, ben söyledim ya şimdi model böyle zaten.
Ha bu güzel.
Evet.
Bak bu güzel.
Bu zaten özel. Bu biz kumaş alıyoruz sonra terziye ama başka hepsi fabrikadan nasıl Güzel daha güzel var.
Diktirdiniz.
Elle var ya.
Evet.
Elle yapıyor.
Diyan Plani elle çiziyor.
Evet elle ama elle mesela bu mesela elle mesela bu bir tane 250 elle ile 2 milyon 2,5 milyon.
Dur göstereyim tek tek. He. Bu arada bu gömlekler çok pahalı. O yüzden nefret ediyorum ekstra. <laughs>
Pahalı derken böyle elle batikler pahalı. Ama böyle ucuz, böyle 100 bin de var.
Arkadaşlar el...
Ucuz. 20 TL de var.
Ay hiç güzel değil onlar.
Bu mesela 20 TL mesela. <laughs>
Çok kötü zaten alev alev. <laughs> İşte el çiziminden ne kadar bahsedebilirim? 1500 lira falan el çizimi yani.
Evet, o zaten dünyada mesela elle falan sadece tek sen kullanıyorsun. Çünkü ayna yapamıyorlar. Kopya yapamıyordu. Mesela makina
Malayların aslında batik, sizin değil.
yok şimdi kavga yaptık. Her zaman kavga yapıyor ki <laughs> batik için.
Sence kimin?
Bizim.
Bence Malayların.
Ah, çünkü adı bile Jawa Jawa batik Jawa ya, Jawa ya.
Hakikaten ya. Adı bile Javaca ya. Nasıl Malayların olabilir ya? Adı batiğin adı bile Java'dan geliyor. <laughs> Aşırı absürt ve saçma gerçekten. Neyse ya, Müslüman Müslüman ülke ya. O yüzden hiçbir şey söyleyemiyorum. Malezya benim number one ülkem. Çok severim o ülkeyi. Neyse, bu kadardı alışverişimiz. Hesaplı bir alışveriş yaptığımızı düşünüyorum. Normalde eğer Ramazan'ın ortalarında falan gitseydik kesinlikle çok pahalı alırdık.
Evet.
Ama tam son gün gittiğimiz için her şeyi böyle hadi bitirelim kısmına geldik.
Evet çünkü bir gün, iki gün alışveriş kapatacak ya, o yüzden hepsi gitsin.
Evet. Bakın ben Türkiye'ye geldiğim zaman online alışveriş yapıyorum. Seviyorum online alışveriş yapmayı. Endonezya'dayken hiç alışveriş yapmamamın nedeni gitmek zorundayım. Sevmiyorum. Gerçekten o AVM'leri sevmiyorum.
Evet.
Yani market alışverişine gitmemek için o AVM'ye gitmiyorum. <laughs> Yani AVM'ye gitmemek için markete gitmiyorum yani. Öyle bir şey var bende. Çünkü çok kalabalık, çok da bir de bana ekstra bir ilgi oluyor. Bakıyorlar. Hani bakmamaları için onların giyindiği gibi giyinmem gerekiyor. Ama benim kıyafetlerim böyle. Ne yapabilirim, değil mi?
Evet. Ama çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ekstra şunu söylemek istiyorum. Yarın bayram. Hepiniz evinizde oturuyor olacaksınız biliyorum. Bayramdan dolayı kısıtlamalar var. Özellikle bayram için yaptılar zaten bu kısıtlamaları biliyorum. O yüzden ben sizi olabildiğince daha çok gezdireceğim. Sıcaklara rağmen daha çok gezdireceğim. Burada biliyorsunuz ki çok fazla korona yok. O yüzden herkes yine ev ev geziyor. İşte bayram bayram gibi geçiyor.
Evet.
Ramazan Ramazan gibi geçtiği gibi bayram da bayram gibi geçiyor. İnşallah gelecek videoları da keyifle izlersiniz. Ben sizin için her şeyi çekeceğim. Böyle muhteşem 3 seri şeklinde birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün dolu dolu geçireceğimiz bir bayram videoları olsun. Siz de oturduğunuz yerden izlersiniz. Beraber doğal güzel yerleri de gezeriz.
Evet.
Köyleri de gezeriz. Dağ evlerini de gezeriz. <laughs> Sülalemizi de gezeriz.
<laughs>
Çünkü biz genellikle önce sülalenin hepsinin evini gezdikten sonra akşam gidip dağ evlerinde böyle yemek yiyoruz. Siz de bunu ortak etmek istediğimiz için hepsini vloglayacağım. Şimdiden kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Hadi abone ol ya bu kanal.
<laughs> Arkadaşlar Haris'i duydunuz, belki onun hatırına, yabancı damadınızın hatırına abone olursunuz.
<laughs> Bu kanal için.
Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hakkınızı helal edin. Selamun aleyküm. Görüşürüz.
Görüşürüz.